Start verildi ve grup bir mücadele on dokuz Mayıs koşusu başladı. on numaralı Oğuz'un Rüyası iki boy kadar geç çıkış yaptı. İyi çıktı dört numaralı Vincitore, liderliği aldı. Farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı. İkinciliğe bir numaralı Aslan Luigi girdi. Daha sonra bariyer dibinde bir boy geride yedi numaralı Dagmar yer tuttu. Bu safkanın hemen dışında üç numaralı Oğlum Doruk var. iki boy kadar gerilerinde bariyer dibine yakın sekiz numaralı Extraction, hemen sağrısında dışında iki numaralı Koca Seyit var. iki buçuk boy kadar gerisinde beş numaralı Altın Sima, bunun iki boy gerisinde on numaralı Oğuz'un Rüyası, bir boy dışında da altı numaralı Cool Star şeklinde safkanlar bin iki yüz metre start yerine doğru ilerliyor. iki buçuk boyluk farkla dört numarada Vincitore kaçıyor. Takipte yine bir numarada Aslan Luigi var. Üçüncülüğe ortadaki üç numarada Oğlum Doruk girmişti ancak hemen dışından şimdi beş numarada Altın Sima bir anda tempoyu arttırdı geldi. Liderliği de şimdi az farkla Altın Sima aldı ancak tekrar tazeledi. dört numarada Vincitore koşuda süratlendi bu sayede. Vincitore tekrar farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. Altın Sima ikincilikte, şimdi onu takipte üç boy gerisinde. üç numarada Oğlum Doruk üçüncülükte, dört boy geride. Bariyer dibinde bir numarada Aslan Luigi var. Hemen dışında iki numarada Koca Seyit. iki buçuk boy gerisinde. İçeride yedi numarada Dagmar, hemen dışına gelme uğraşında Extraction, bunların dışında Cool Star şeklinde atlar virajı dönmek üzere. dört numarada Vincitore virajı iki boyluk farklı önde döndü. beş numarada Altın Sima takipte. iki boy gerisinden dıştan üç numarada Oğlum Doruk'un da ataklarıyla atlar son dört yüz metreye girdi. iki buçuk üç boyluk farkla dört numarada Vincitore koşunun lideri. Orta kulvardan üç numarada Oğlum Doruk'un, daha geriden Koca Seyit'in, içeriden on numarada Oğuz'un Rüyası'nın, en dıştan yedi numarada Dagmar'ın da atakları var ancak son yüze altı yedi boyluk farkla dört numarada Vincitore önde giriyor. iki numarada Koca Seyit arayı biraz azaltsa da Vincitore kazanıyor. iki numarada Koca Seyit ikinci, yedi numarada Dagmar üçüncü, üç numarada Oğlum Doruk dördüncü, on numarada Oğuz'un Rüyası yarışı beşinci olarak tamamladı. Grup bir mücadele on dokuz Mayıs koşusunun galibi Sayın Necati Demirkol'un sahibi oldu. dört numarayla start alan Vincitore oldu. Selim Kaya ile kazandı.